Bir sigaradan vazgeçiremiyoruz milleti. Ya zararlı işte, içme. İçkiden vazgeçmiyor, sigaradan vazgeçmiyor, kötü adetinden vazgeçmiyor, namaza gelmiyor. Namazı, niyazı.
Ailenin çocuğu ayağından kaldır kuldur sürüklesen namaza kalkmıyor. Kalkmıyor. Nasıl yetiştirdin bunu?
Küçükken yazık sıhhati bozulmasın diye sabah namazına kaldırmıyorduk.
Tabii, tamam. Sen yetiştirdin bunu böyle. Akıllılar nasıl yetiştiriyor? Geçenlerde söylemiştim. Halamız anlatmıştı, hocamızın kız kardeşi. Eski yıllarda Medine'ye gittiği zaman sabahleyin ezan okunuyor. Sahur vaktinde. Hani
O vakitlerde erken ezan okunuyor, böyle ortalık kapkaranlıkken, kapkaranlıkta ezan okunurken gitmiş kundaktaki bebeğin burnunu sıkmış. Çok hoşuma gidiyor. Burnunu sıkmış, nefesi kesilince bebek uyanmış, yanağını sıkmış, piş piş bilmem ne filan, uyandırmış bebeği. Ya niye takılıyorsun bebeğe? Ne diye uykudan uyandırdın bebeği demiş bizim hala. Demiş, sabah namazı vakti ezan okunuyor. Fesubhanallah. Çocuğun zaten altı çişli kakalı. Yani bu namaz kılacak değil, bir şey değil. Ne uyandırıyorsun bunu? Kocam kızar demiş. Bu saatte çocuğu uyutursam evin efendisi kızar demiş. Ne olacak? Çocuk bu saatte uyku uyumamayı bebeklikten öğrenecek demiş. Ha, tamam. Çocuk bebeklikten efendim sabah namazı vaktinde uyumamayı öğrenir, öyle yetişirse efendim o zaman büyüdüğü zaman kalkar. Ama büyüdüğü zaman çocuk delikanlı oldu mu? Yanaklarında sakal çıkmaya başladı mı? Bıyıkları terlemeye başladı mı? O zaman anayı babayı takmamaya başlıyor çocuklar. Babası bir iki söylüyor. Hanıma diyor ki, şu bizim oğlana söyle namaza kalksın. Sonra da fazla üsteleyemiyor. Çünkü ötekisi izbandut gibi oldu. Fazla da üsteleyemiyor. Hanıma çatıyor. Niye kaldırmadın? Kaldırmadın? Efendi vallahi kaldırdım, söyledim ama ötekisi annesini dinlemiyor. Annesini dinlemiyor. Hı hı diyor, bilmem ne diyor. Neden? Öyle alıştı. İşte sen alıştırdın onu. Sen ey anne, ey baba, çocuğuna sen kıyamıyordun ya küçükken, işte ondan böyle alıştı.